Rıza, bu hafta aileye babanın kanalından girmeyi düşünüyorum. Ne yapsam, kek mi yapsam, ne sever?
Kendin yapacaksan... E, babamın bu ara pek iştahı yok. Ya Deniz hiç uğraşma. Baba de adam erir zaten.
Baba mı diyeyim? <laughs> Oh.
Niye ya? Defne bile baba diyor.
Über büyük bir hareket.
Sen yine beni hoparlöre mi aldın? Emir merhaba.
Selam.
E, aşkım bir saat konuşuyoruz, bayağı böyle kulağıma yapışıyor, ne yapayım?
Kardo. Kayınpedere baba dediğini duyarsa Timur amca full arıza çıkartır.
Ya da ben demeye başlayayım. Babam nasıl olsa kaç hafta İzmir'de. O döndüğünde hani bakarız artık. Ha Rıza, ne diyorsun?
Ha, e, Cihangir lütfen.
Ünlü görmeye mi abi?
Yok canım. Çocuklara sürpriz. Çocuklar ünlü zaten.
Vay.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Baba mı dedin sen bana?
Tabii. Başka ne diyeceğim artık baba?
Canım kızım. O kadar mütehassıs oldum ki. Ay canım kızım. Ben ne yapıyordum ya? Kahvem içeride mi kaldı? Çay mı içiyordum? <laughs> Hay Allah!
Ben yapayım. Ne içiyorsunuz babacığım?
Ben kahve içerim tatlım. <laughs> Ama önce gel bir öpeyim yahu.
Kahve tamam. <laughs>
Geldiğimi sokaktan mı gördün?
Evet, şeyden gelirken. Hoş geldiniz.
Ya hoş bulduk.
Ay babam ya. Nasıl böyle de sürpriz durup dururken.
E işte, uçup gel.
Ha.
Deniz baba dedi ha. Maşallah! Ay yakında yürümeye de başlar.
Çok hoşuma gitti vallahi. Babacığım diyor böyle.
Tercümesi şu. Oğlan yokken yataklanacağım diyor.
Aman Vasfiye.
Yani diyor ki nikahı riske atmayacağım. İmzaya kadar yüzlerine at gibi güleceğim diyor.
Hayır efendim.
Köprüden geçene kadar ayıya dayı diyeceğim diyor.
Vasfiye Hanım, simultane dedikodu yeter bence.
Dedikodu mu? Haşa, hiç sevmem. Dedikoducu bir insan olsam sizin torunun bacakları acık çarpık, hemşire üniformasında miniyi tercih etmesin derdim.
Yahu ne demek o? Bir sürü erkek hemşire var.
Dedikoducu bir insan olsam derdim dedim. Dedikoducu bir insan olmadığım için demiyorum.
Öf Vasfiye öf. Şehmuz, Timur Bey gelmiş İzmir'den.
Ah hoppala bayram.
Öyle mi? Yahu Deniz o kadar yakın davranıyor. Baba kız onları akşam bir yemeğe mi alsak?
Değil mi? Ben gider söylerim.
Ay ne güzel akşam. İki baba aynı ortamda. Denize de bol bol baba deme fırsatı. Kaçta geliyoruz?
Bu ruhsat çıkarsa Rıza'nın yaptığı yer on numara beş yıldız bir site olacak Timur amca. Şehmuz babam kedi olalı bir fare tutacak.
Ha, Şehmuz babam mı?
Ağız alışkanlığı. Biz te Osmanlı zamanında Rıza ile sözlüyken bana öyle dedirtirlerdi. Hiç Deniz, emir yok mu?
Ne babası hayatım? Senin baban başkası.
Biliyorum. Gençtim. Çok ezdiler beni bunlar ya. Deniz, bak benimle aynı hatayı sakın yapma.
Ay yapma demişken babacığım akşam ne yapacağız?
Şşş, kime diyorum? Bak bunlara ana baba dediğin anda hayatına ana babadan daha çok karışmaya başlarlar. Gardını al bacım.
Deniz öyle bir şey yapmaz. Şehmuz amca diyor zaten.
Şşş Deniz, emir yok galiba.
Hoş geldiniz Timur Bey.
Hoş bulduk efendim.
Ay rahatsız olmayın. Bu akşam bize yemeğe buyurun diyerekten geldim.
Aman ne güzel bir teklif. İşte akşam programı belli oldu.
Babamız geldi.
Heh. Servet sen bırak. Servisi Deniz yapsın. Ee, öyle böyle gelin hanım.
Aa tabii yaparım. <laughs> Tabii ki.
Ay
Kıyamam, eline sağlık. Vasfiye Hanım?
Ee, ben, beni geç, ben istemem. Sen babalara sor.
Babacığım çorba?
Ee, alayım canım.
Ee, Şehmuz Bey, Bodrum'daki evin ruhsatı gecikmiş.
Yo, gecikmedi. Uğraşıyoruz.
Ne diyorsun? Anlat bakayım.
Çorba?
Bir tanıdık bulduk, o yardımcı olacak.
Allah Allah! Kimmiş o?
Çorba içen?
Benim bir ahbabım.
Ee, Gülistan abla siz çorba içer misiniz?
Ay yok canım, ben kendim alırım, sen babama sor.
Şehmuz Bey, ee, kaç ev bu site?
Çorba içen!
Kızım kime söylüyorsun?
Şehmuz, çorba istiyorsan tabağını versene kıza.
Altı villa yapacağız. Üçer katlı.
Tamam be, bana ne? Deniz. Sorsana Şehmuz Bey kimi aramış?
E, ama ben şimdi nasıl sorayım, benim üstüme vazifemi? <laughs>
Şehmuz kim aradı?
Allah! Sabır ver.
Her telefona koşuyorum ama bir akraba aramış.
Ha?
Yemeğe de buz oldu.
Deniz seslen yemeğini soğudu gelin de. Ay hiç kıramaz bunu, çok seviyor bu aralar değil mi Servet?
E öyle tabii. Bugün kızımız baba.
Aa, e, ama lütfen sofraya buyurun. Yemeğiniz soğudu.
Kızım ne desibel var sende.
İşte en arka sıraya duyurma alışkanlığı. <laughs> Tiyatro.
Antakya'mızın kabak tatlısı.
Aa, biz onu da yer hemen gideriz zaten. Çünkü ay çok yorduk sizi.
Ay aşk olsun. E o zaman bunun servisini de sen yap bakalım Denizciğim.
Tabii ki. Hemen şöyle.
Aa, bu gece miydi benim dizi? Kusura bakmayın, benimki de müptelalık işte.
Sizin ailenizin belgesi. Nevizadelerin köklü tarihi.
Asfiye Hanım.
Siz hiç televizyon izlemiyor musunuz?
Yok abi, biz bir belgesel bir de yabancı dizi.
Şey, e, Gülistan ablacığım, e, herkes tatlı ve kaymak yer mi?
İzliyorsanız tamam, İstanbul'un köklü
Sorsana Deniz. Şehmuz Bey'e sor. Ne diyorsan artık amcamı diyorsun, babamı diyorsun. Sesleniver.
Gazanfer Bey'in okumuş zamanında yani dedenizi çok iyi tanıyor.
Ee, Ama şimdi diziye çok dağılmış. Ben hiç onun konsantrasyonunu bozmak istemem. Şey yapayım ben, e, kaymak koyayım, istemezse yemez.
Yok yok. Kolesterol falan belki yemez. Sen sor öyle koy.
Aha.
Ya siz hele bir televizyona çıkın da.
Pardon.
Çıkmayacağız yani. Bunu şey gibi.
Affedersiniz.
Tarkan. Nasıl çıkmıyor televizyon şeye?
Huhu.
Biz
Bence ben dahil herkese baba de. Baba ne haber, baba ne yaptın ya tarzı o zaman Timur amca anlamaz.
Denizciğim, Emir'e söyle o dev I Q'sunu kendine saklasın. Bu mevzulara hiç karışmasın.
Denizciğim Nurhayat'a söyle o dev ağzını kapatsın çünkü seninle ilgili her konuya karışmaya über hakkım var benim.
Ama lütfen siz ayrıldınız, ben böyle arada kalıyorum ya.
Evet, ilişki bitti de Deniz'in velayeti kimde kaldı?
Ben sürekli yanındayım. Her problemini biliyorum. Sen hafta sonu iki gün görüyorsun diye sahiplenme.
İyi ki her gün minimum bir saat telefon sohbetimiz var bizim.
Her gün telefon mu? Bana niye söylemedin? Seni bana karşı kışkırtıyor mu bu?
Sen kimsin ki kışkırtmayla uğraşıyorsun? Bunaltma kızı!
Ya lütfen benim yüzümden kavga etmeyin.
Tatlım, surat sarkıtmak yok. Bak sıkıldım dedin gezdirdik. Ha, istedin diye üçümüz kahvaltıya gittik. E, geldik.
<clears throat> Denizciğim, hadi Nur Hayat'la vedalaş da evimize çıkalım.
Murat nereye gidiyor? O da bizle eve gelsin.
Denizciğim, bebeğim. Yetişkin insanlar bazı dönemlerde birbiriyle anlaşamaz.
Sanma ki birbirimizi sevmiyoruz.
Vallahi değil mi?
Her zaman çok iyi iki dostuz.
Ha öyle. Tabii. E gel öpeyim. Zaten gece bende kalacaksın. Beraber pijama partisi yapacağız. Hadi gel.
Keşke tekrar beraber olsanız. Siz niye ayrıldınız ki?
Deniz. Deniz. Ayını falan aldın mı?
Aldı aldı. Biz de biliyoruz.
Yarın kaçta evde olur Deniz?
Sana ne? Sanki yabancı teslim ediyor ha.
Seti var yarın, geç kalmasın. Ama sen nereden bileceksin ki bunları? <laughs>
Her şeyi biliyorum ben. O benim canım. Kız burada ziyan oluyor ya. Artık gelsin bende kalsın.
Onun evi burası.
Onun evi benim yanım.
Yeter! İkinizden de nefret ediyorum.
Ayrılığı beceremedik. Bize yakışmadı.
Evet, Deniz'in psikolojisi bozuldu.
Ne yapsak?
Bence toparlar. Yani sonuçta otuz altı yaşında.
Ben bir gidip bakayım. Kendine zarar vermesin. Denizciğim.
Olmadı mı yine? Ay ben artık yapamayacağım Nur Hayat ya. Sıkıldım. Aptal aptal ergen gibi haller.
Hiç etkilenmiyor ki kalpsiz. Burada yavrum psikolojisi gitmiş. İlla biz ayrı kalalım ya. Barışsak ne olur ki?
Oo.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.